Evet, selamünaleyküm değerli meslektaşlarım. Ne fayda. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bayramınız da şimdiden mübarek olsun. Bereketi üzerinize olsun inşallah. Değerli meslektaşlarım, ne fayda. Benim kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli meslektaşlarım, şimdi ana arıyı anlatacağım. Yani ana arı nasıl olmalı? Ya da iyi mi değil mi? Nasıl anlarız? Onu anlatmaya çalışacağım inşallah. Değerli meslektaşlarım, beşinci ayın on ikisi bugün. Arife, Arife günündeyiz. Ne fayda? Çünkü birkaç gün bayram dolayısıyla belki gelemeyiz, anlatamayız değerli meslektaşlarım. Çünkü arı beklemez. Onun için ona göre arınıza bakmanız lazım. Bismillah diyelim. Evet, körümüz burada. Ana arı, hem arılarımızı kontrol edeceğiz hem ana arıyı anlatmaya çalışacağım değerli kardeşlerim. Evet. Arılarımız on çıta. Zaten dört beş tanesini böyle bir şekilde göstereceğim size inşallah. Ne fayda. Baran Efendi getir yakında çek.
Evet.
Yani söylememe gerek yok. Ben açtığım zaman Bismillah. Değerli kardeşlerim, zaten besliyoruz. Şurup üstünde ilaçlı, ne fayda. Bismillah. Son çıtayı çekeceğiz böyle yavaşça. Evet. Maşallah arımız iyi. Bu da parmağımda soktu. Ne fayda. Yani mübarek işte hemen saldırmaya çalışıyor. Yani artık işi bitti demek yani kardeşlerim. Ne fayda. Şimdi değerli kardeşlerim, üç dört sandığı göstereceğim için fazla uzun süre yani açmayacağım böyle. Hem anayı anlatmış olacağız kardeşlerim. Şimdi bu arımız on çıta. Ben bunu ne fayda. Şu zehiri bir alayım ben burada. <laughs> Ne fayda. Şey olmasın. Kardeşlerim, arı soktuğu zaman yani bunu bıçakla bu şekil sıyırıp almanız lazım. Çünkü şu yuvarlak var ya, bunda zehir var. Mesela bunu tutuyorum böyle bastırıyorum. Şu inen ucunda parlak bir zehir geliyor. Kamerada gözükmez ama bunu bastığın zaman, böyle yaptığın zaman diğer zehir de içeri gidiyor. Ne fayda. O zaman arı insanı rahatsız ediyor yani zehri. Değerli kardeşlerim, şimdi arı bölersiniz ya da mesela benim burada yedi tane arım vardı. Yani eski arı. Hepsi şu an on çıta. Bir tanesine de kat vurdum. Birini böldüm. Niye bunları anlatıyorum değerli meslektaşlarım? Ne fayda? Yani ana arı, her şey ana arıya bağlı. Ana arı iyi olmazsa zaten işçi arılar bir şey yapamaz. Evet. Ne fayda? Gel Baran Efendi. Bismillah. Bu arımız da aynı. Değerli kardeşlerim. Şimdi on çıta neden biz e, mesela ya oğula gitmiyor ya da e, meme yapmıyor. Şimdi değerli kardeşlerim, iyi bir arı Baran Efendi ne fayda? Yani ya maskeyi tak ya elini kolunu sallama. Yani şimdi iyi arı, iyi ana arı arılar kesinlikle değiştirmez. Yani hemen meme yapmaya kalkmaz. Şimdi değerli kardeşlerim, ben halen bekliyorum. Mesela bu iyi ana arı olduğu için, iyi yumurta attığı için işçi arılar da bu arıya ne fayda? İlacımızı unuttuk. Şimdi tekrar bunları açıp sıkayım. Değerli kardeşlerim, her açtığımda ben bunu sıkacağım. Bu şeydir yani e, biliyorsunuz karışımı. Bu hem bit için hem hastalık için hem bakteri için çok faydalı biliyorsunuz. Videosunu çekmiştim. Ne fayda? Bunu kullanıyoruz. Evet, iyi bir ana arı. Arılar kolay kolay meme yapıp şey yapmaz. Değiştirmez onu. Ama iyi olmazsa kesinlikle ne fayda? Meme yaparlar, değiştirirler değerli kardeşlerim. Bir de iyi bir ana da göstereceğiz inşallah. Arayıp bulacağız diğer sandıklarda. Bir de ne fayda? Yavaş ilerleyen anayı da göstereceğiz. Sebeplerin ne olduğunu anlatmaya çalışacağım değerli kardeşlerim. Ne fayda? Biliyorsunuz körükte de işte portakal kabuğu, defne yaprağı yakıyoruz bit için kardeşlerim. Bu arımız da öyle. Çünkü bir de bizde e, örülü petekler olduğu için kardeşlerim ne fayda? Arı daha iyi gelişiyor. Biz örülü petekleri devamlı bu şekil ne yapıyoruz?
Saklıyoruz. Bu dönemde arıya verdik mi arı daha hızlı bir şekilde gelişiyor kardeşlerim. Şimdi ne fayda? Değerli kardeşlerim, bu arımızı bölmüştük daha önce. Bundan ben beş tane kovan ayırdım. Hava biraz serindi. Şu köpeği önüne koydum. Uçuş deliğini daralttım yani. Ne fayda. Şimdi bu gene on çıta oldu. Maşallah. İşte arıya iyi bakarsan. Evet. Azat şu üst katı getirsene şu şey. Değerli kardeşlerim. Ne fayda. Şimdi bunda anayı göstermeye çalışacağım. İnşallah bulacağız.
O tarafa bırakayım mı?
Hı, şuraya.
Getireceğim. Evet. Bu burada dursun. Yere koymayalım. Değerli kardeşlerim, iyi bir ana arı, genç bir ana arı, iyi yumurta atan bir ana arı kesinlikle zaten kolay kolay arılar ondan vazgeçmez. Meme yapmaz yani. Ama iyi olmadığı zaman da meme yapar. Çok sıkıştığı zaman kardeşlerim ne yapıyor? Ne fayda? Meme yapıyor yani. O anayı değiştirmek istiyor. Baran, biz o plastik kabı nereye koyduk oğlum? Ee, şimdi hem anayı arayacağız. Ne fayda? Şunları bir sirkelim.
Gir sen de videoya.
Yok lan ben ne bileyim sen.
Değerli kardeşlerim, ilkbahar balı diyoruz ya hep. Ne fayda? Şimdi ben biraz buradan keseceğim. Bu bal çok güzel. İlkbahar balı olduğu için güçlü arı toplar ilkbahar balı, ama güçlü olmazsa bir şey olmaz yani. Bunu alacağız. İnşallah yarın bayram. Ee, bayramda kahvaltı yapacağız inşallah. Değerli meslektaşlarım, sizden de olduğu için bunu yapıyorum. <laughs> Yoksa olmazsa ne fayda. Hani bazen insanlar yediğini içtiğini atar internete ya. Ne fayda, kötü bir hareket. Onu yapmak istemiyorum. Çok yumuşak bir bal. Yani hem akıyor, çok güzel bir bal yani. Ne fayda. Dur. Dur mübarek. Şimdi Evet. Sen dur bakayım burada. Biraz daha keseceğim. Siz de bu şekil yapabilirsiniz. Şimdi kardeşlerim, e, şunları bir kaçırtayım ben. Bunu kesmemin sebebini de anlatacağım. Çünkü bunun da bir faydası var. Yani yapabilirsiniz. E, biliyorsunuz varova bit dediğimiz bu bela genellikle erkek gözlerine şey atar. Ne fayda? Yumurta atar. Bizde mesela bu şekilde bir mücadele var yani erkek arıların yumurta olan yere atar şeyde. Ne fayda? Şunu da koyalım şuraya. Sonra hallederiz. Evet. Şimdi bunu da anasını da bulmamız lazım. Şu arıyı alayım. Mübarek. Bunları temizlerler değerli meslektaşlarım. Ne fayda? Balımızı aldık. Allah'ın izniyle. Şimdi bunun anasını bulacağız. İnşallah bulabilirsem tabii ki. Ne fayda? Tut Azat. Şimdi değerli kardeşlerim. İyi bir ana arı işte bu şekil düzenli bir yumurta atar. Bir. İkincisi de ne fayda? Şu şurubu da şu anlık alalım burada. Şöyle çık. Arının görüşünde de arı kızıyor. Tam önünde durma. Bundan beş tane arı ayırdığım halde tabi çıta vermeye devam ettim kardeşlerim. Full yumurta zaten bu. Bu kaçıncı çıta? Üçüncü, dört. Sondan dördüncü yani değerli kardeşlerim. Buradan başlasak bu yedinci çıta yani full yavru var. Bundan da beş tane de oğul ayırmıştım. Şimdi değerli kardeşlerim. Şimdi on çıta arımız var. Anamız iyi yumurta atıyor. Şu an mesela Trakya bölgesinde şu an kat atarsan zarar. Ben mesela bir kat attım. Yani değerli takipçilerim için anlatmaya çalıştım. Ben o katı istersem yani birkaç gün sonra bölerim.
Yani ikinci katı vuracağınıza hemen iki çıtaya ayırın, bölün. Yeni petek verin. Ya da zayıf arılarınıza birer çıta verin. Arısız yani. Ballı olanı verebilirsin. Ya da e, böyle çıkmak üzere olan yavruları verebilirsiniz kardeşlerim. Ne olmuş olur? Diğer arılarınızı da güçlendirmiş olursunuz kardeşlerim. Ana arı inşallah bulacağız. Yani iyi bir ana arı nasıl olur?
Şey Nazat.
Çünkü ana arı iyi olmazsa hiçbir şey olmaz. Yani arı zayıf ilerler. İşte yumurta düzeni bozuk olur. Düzgün yumurta atmaz. Evet. Ana arı inşallah bulacağız. Değerli kardeşlerim, şimdi arıyı bölen, çünkü bu e, videoda yani birkaç konuyu da bahsetmek istiyorum. Çünkü sen arıya geldiğin zaman sadece ana iyidir diye yani bir şeyler çözemeyebilirsin. Mesela arkadaş arı bölüyor, ana çıkıyor. Mesela bir aydır diyor düzenli işte yumurta atmıyor. Bir ay olmuş şişkin ama yumurta atmıyor. Şimdi değerli kardeşlerim, bazen analar yumurtayı atamıyor şöyle. Yani yumurta haznesi biraz dardır, yani çıkmıyor. Biz mesela tutarız arıyı böyle. Evet arkadaşlar. Bu arıyı ana arı düşünün. Çok yavaşça şöyle arkasını hafiften böyle bastırabilirsiniz değerli kardeşlerim. Tamam mı? Yani o yumurtayı atar Allah'ın izniyle. Ne fayda? Yani onu yapabilirsiniz ya da hiç ellemeden biraz daha bekleyebilirsiniz. O yumurta atar. Önemli olan ana şişkin olması. Yani biraz e, yumurta atacak ya, döllü yumurta olduğu için ana şişkin oluyor. Yani zayıf ince ise zaten o ana kesinlikle dölsüzdür. Yani işe yaramaz. Öyle arılı. Evet. Ana arıyı aramaya devam ediyoruz ama ne fayda? Ana arıyı bir türlü bulamadık. Güçlü arıda bir de anayı bulmak mesele. Ya mübarek dur be. Kafamda sok. Bir kolonide değerli meslektaşlarım, en önemlisi ana arı olduğu için ana arı kendini saklıyor. Bulamıyoruz. Genellikle yumurta attığı bölgelerde oluyor ama gene de saklanmayı çok iyi biliyor. O yüzden ne fayda?
İnşallah bulacağız. Ana arı, ana arı. Evet. Ne fayda, daha bulamadık ama gene sil baştan geleceğiz. Yani anayı göstermem lazım. Kardeşlerim, arı yakalıyorsunuz.
Soktu. Nerede?
Oğul geliyor. Kesinlikle beslemiyorsunuz.
Al şunu abi.
Çünkü dölsüz anayı öldürüyor biliyorsunuz. Şerbetle beslerseniz. Bu da son çıta. Buna da yani yavru atmış. Polen atmış. Yani son çıta genellikle bal oluyor ama buna da yumurta atmış. İyi ana arı öyle. Evet, anayı bulduk. Maşallah. Değerli kardeşlerim, tam burada. Baran iyice göster oğlum. Şöyle ana biraz daha büyüktür. Görüyorsunuz şişkindir. Böyle sarı ve kahverengi çizgiler var. Şimdi ana arıyı elinize aldınız mı ayrı bir koku olursa kardeşlerim ne yapıyor? Arıya saldırabilirler. Dur ben şunu alayım bir. Aman aman. Kaçıyor. Güzel bir ana arı. Şişkin olduğu için ee, ne fayda? Fazla uçamıyor yani. Evet. Şurada yani iyi ana arı bu şekil olur. Baran.
E bunun kapşonundan içeri giriyorlar.
Evet kardeşlerim, <clears throat> ana arıyı gördük. Bu tarafa almışım. Çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü ana arı zarar vermeden, arıyı öldürmeden yani kardeşlerim. Bunu şu şekil yavaş yavaş çekeceğiz. Bu tarafta rahat davranabiliriz kardeşlerim. Baran Efendi arı soktu kaçtı. Ne fayda. Maske giymiyor. Alışmaya çalışıyor. Bana da sokuyorlar bazen ama çok sakin durursan, el kol hareketi yapmazsan, bir de arı, bu bir gerçek yani. Ee, devamlı içinde olduğumuz için hem bizi tanıyor hem kokumuza alışabiliyor yani. Kardeşlerim, anayı gördünüz. Bu iyi ana, genç ana. İyi yumurta atan ana böyle oluyor kardeşlerim. Evet. Dur mübarek.
Biz bu arımızı kapatalım. Ondan sonra zayıf bir arı var. Onu göstereceğim. Satın aldığım arılardan birisi. Yani biraz bekledik. Ne yazık ki ilerlemiyor. <clears throat> Yani ana sıkıntılı. Anayı değiştireceğiz. Ya hazır ana alıp vereceğiz kardeşlerim. Ya da anayı atacağız dışarı. O kendine bir ana yapacak. Ya da birleştireceğiz. Ama ben birleştireceğim Allah'ın izniyle. Anayı bir göreyim. Çünkü arı ilerlemiyor. Bu fısfısı unutmuyorsunuz kardeşlerim. Çünkü çok faydalı. Bitle en iyi mücadele edilen yöntem. Şerbetimizi görüyorsunuz böyle geniş bir şekilde. Arı zaten belli bir ölçüde çizmiş zaten. Ne fayda. Şimdi değerli kardeşlerim, on çıtalık arı. Bizim burada daha neredeyse iki ay var. Ay çiçeğine, yani bal akım dönemi. Değerli kardeşlerim, gel Baran. İki ay sonra yani bal akımı başlayacak. Ben bu on çıtalık arılara kat atarsam iki katı fullleyecek. Ondan sonra üçüncü katı isteyecek. Bunu da bol bol beslemek lazım. Yani ikinci katı vurduğun zaman nektar akımı yoksa beslemezsen zaten ana arı otomatiken yumurtayı keser, zaten işe yaramaz. Biz arıyı çoğaltmamız için böyle yani güçlü tutuyoruz arı, bölüyoruz. Ya da mesela Karaçalı'ya götürürsem bu arıyı götürürüm, orada kat vururum. Ya da ikiye bölerim, götürürüm oraya. Arı gene hepsi on çıta olur. Ya nektar akımı şart yani kat vuracağın zaman, yani bir şeyler alman için. Kat attın, yani balını da alman lazım. Fazla arı yani sıkıştırmadan değerli kardeşlerim. O yüzden yani bir ay yirmi beş gün kala bal akım dönemine ya da otuz beş günde olur. Yani ilk katı atarsın zaten üstü dört çıta oluyor. Yavaş yavaş zaten beslemeyi de kestiğin için nektar akımı yoksa petek de örmez. Hazır örülmüş peteğin yoksa zaten fazla bir gelişme göstermez. Nektar akımı şart yani. Bismillah.
Bu arı da zayıf bir arı. Aldık. Zaten üç çıta aldık. Halen üç çıta. <laughs> Ne fayda. Ee, bir yirmi gün oldu alalı. Havalar biraz serin geçti. Yani yumurta düzeni iyi ama fazla ilerlemiyor. Eğer ilerlemiyorsa onun gibiler ilerledi mesela, düzeliyor. Bu ne yapıyor? Aynı gidiyor. Değerli kardeşlerim, bak zayıftır. Şu yumurta düzenine bak. Çok güzel bir yumurta düzeni var. Daire şeklinde full atmış. Bu şekil bir ana iyidir. Değerli kardeşlerim. Oy maşallah. Nasıl saldırıyorlar. Kameranın şeyinden de yapıyor olabilir yani. Telefonlar ya da bu ana da burada. Baran getir şu anayı da bir çekelim. Bu ana da güzelmiş yani. Değerli kardeşlerim, ana burada. Bu zayıf arıydı getirdiğimden beri yani biraz ilerlesin diye bekledim. Ana bir iyi bir ana. Hem şu çerçevede çok güzel yumurta atmış. Hem bundan çok güzel yumurta atmış. Ben ne yapacağım buna? <clears throat> Bazen yakaladım oğullar var. Zayıf olursa bu tarafta da güzel yumurta atmış var. Yani iki buçuk çıta gibi bir arı. Bu mesela bal dönemine yetişir. Hatta ikinci kata da çıkar. Yeter ki ana düzgün bir ana olsun değerli kardeşlerim. Ya da güçlü bir arımdan iki çıta, üç çıta arı ayırırım. Sanda sirkelerim değerli kardeşlerim. Peteği de kalacak yani. Ee, eski arılar gitsin diye. Sonra onlar çıtaya sarıldığı zaman buna birleştireceğim. Üstten vereceğim. Kat atacağım. Böyle bunu güçlendirmiş olacağım. İki çıta arıyla mesela güçlü arının birinde. Ana iyi. Ana zayıf hatta ilerlemeseydi ben e, bu arıya bakmamıştım. Yani şöyle yani iyi değildir belki anası ilerlemiyor diye değerli meslektaşlarım, ana iyi. Bunun işçi arıya ihtiyacı var kardeşlerim. Yani biz buna işçi arı verdik mi ne olmuş olacak? Bu da kısa zamanda gelişecek. Şimdi işçi arı burada olduğu zaman ana arı zaten yumurtayı atacak. Ana arı işçinin durumuna göre yumurtayı atar kardeşlerim. Yani arıların bakabileceği kadar yumurta atar. Fazla atamaz. Yani işçi olmayınca olmuyor değerli kardeşlerim.
Bunu da bu şekil güçlendireceğiz. Yani siz de böyle arı varsa ne yapacaksınız? Bu ana arı burada ziyan etmemek için hemen işçi arı birleştireceğiz. Ya da yani işçi günlük çıkan hatta fark etmiyor. Arınızın birinden alırsınız. Gazete sararsınız böyle kardeşlerim. Zaten videosunu çekmiştim. Delersiniz. O şekil arınızı güçlendirmiş olursunuz. O da kısa zamanda ilerler. Allah'ın izniyle. Ben şimdi <clears throat> bunları gösterdim değerli kardeşlerim. Şurada da bu sandıklar da yani ne fayda. Bunlar da on çıta. Bunları sabah yerinden aldım. Biraz tuğla koymuşum. Yavaş yavaş böyle çekeceğim yani arılarına doğru. Değerli kardeşlerim. Bunlar da on çıta. Bismillah. Maşallah. Evet. Zaten dün beslemiştim. Böyle fısfısı da sıktık mı tamamdır kardeşlerim. Halen ne kat atıyorum ne de içinde şey alıyorum. Çünkü ana arı iyi olduğu zaman kardeşlerim ana arı kolay kolay değiştirmezler. Ha meme yapsalar da mesela siz böyle on çıta olarak beklemeyin. Çünkü ananızı, ana arıyı tam iyi bilmediğiniz için arı birden oğul verip gidebilir yani. Siz dokuz çıta, on çıta yapabilirsiniz. Ben bunları birkaç gün sonra, yani inşallah bayramdan sonra halledeceğim. Ya içinde üçer çıta arı birer tane bölme yapacağım. Hazır ana alıp vereceğim. Yani yüzde doksan da öyle yapacağım değerli kardeşlerim. Çünkü e, sekiz tane arım böyle on çıta. Zaten diğerleri hem bölme hem oğul. Yani arı fazla kalmamıştı. E, sonbaharda da sattıklarım da vardı. Ne fayda. Onun için böleceğim. Hazır ana vereceğim. Belki de yani Allah'ın izniyle Karaçalı'ya götürüp verim almak için ya da ay çiçeğine kadar olacak yani değerli kardeşlerim. Evet, ne fayda. Fazla uzatmayalım, ne fayda. Bu video biraz uzadı değerli meslektaşlarım ama anlatmak zorundayım. Yani iyi bir ana arı nasıl olur? Ee, nasıl arımızı takip ederiz? Ne yapmamız lazım? Onu anlatmaya çalıştım. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yazın, cevaplayacağız inşallah. Ben de eksik bir şey anlatmış olabilirim değerli meslektaşlarım. Yazarsanız cevaplarız. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.